Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bir önceki videoda 14 Kasım zamlı maaşları sizlere videolaştırdık. Bakın üstte linki geçti. Eğer üstte linkten görmediyseniz videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Zamlı maaşları 14 Kasım'da ne alacağım ben diye video olarak ekledik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda 14 Kasım zamlı maaşlarını. Şimdi de 10 nolu iş kolunda belirsiz süreli iş sözleşmesinde ben ne imzalayacağım diye işçi arkadaşlar soruyordu. İş sözleşmesini sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Belirsiz süreli iş sözleşmesi taşeronken de bu imzalanıyordu. Aynısı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelin birlikte bakalım. Evet, 10 nolu iş kolunda imzalanacak olan belirsiz süreli iş sözleşmesi neden imzalanacaktı bu? Yetkili sendika belli olmadığı için, davalık olduğu için her işçiyle belirsiz süreli iş sözleşmesi imzalanacak. Bu iş sözleşmesinde de kamu çerçeve protokolünde aynısı imzalayacaksınız arkadaşlar. Yani 132 %12 maaş zammı artı %5 maaş zammı, bir de asgari ücret ve biraz bir tık üstündekiler de 500 TL seyyanen zam alacak. Yani kamu çerçeve protokolünün aynısını alacaksınız. Bu belirsiz süreli iş sözleşmesinin tarafları açık kimlik ve adres bilgileri aşağıda yer verilen işveren veya işveren vekiliyle iş bu sözleşme imzası yer alan işçidir diyor. Ünvan, adres, telefon, işçi ad, soyad, TC kimlik no, adres, telefon, e-posta, ünvan, işçi diyor arkadaşlar. Buraları dolduruyorsunuz. İşveren ve iş bu sözleşme işveren adı adına imza eden işveren vekili ve işçi yukarıda yer alan iletişim bilgilerinin kanuni tebligat için yeterli olduğunu kabul etmişlerdir. Madde 2 tanımlar. Bu sözleşme Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın belirsiz süreli iş sözleşmesi bakanlık ile işçi arasında 4857 sayılı kanunun 11. maddesi çerçevesinde belirli bir süreye bağlı olarak yapılmayan iş sözleşmesini, hizmet birimi bakanlığın görev alanlarına giren hizmetleri ve bu hizmetlere ilişkin faaliyetleri yürüten, başlarında işveren vekili sıfatını haiz yönetici personelin olduğu tüm birimleri, işçi 4857 sayılı İş Kanunu 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na kapsamında iş sözleşmesine dayanarak iş yerinde ücret karşılığı iş yerinde çalışılan personeli, işveren Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı, işveren vekili, bakanlık adına hareket eden ve işin iş yerinin işletmenin yönetiminde görev alan yönetici personeli, iş yeri, bakanlık merkez ve taşra teşkilatı hizmet birimleriyle işin niteliği ve yürütüm bakımından bu birimlere bağlı her türlü eklenti, araç ve tanımlayıcıları ifade eder. Madde 3. İşçinin görev ve görev yeri değişikliği. İşçinin ilk defa işe başladığı iş yerinde ve iş sözleşmesinde belirtilen işte çalıştırılması esastır. Ancak işçinin görmekte olduğu iş ile benzerlik arz eden veyahut işçinin sahip olduğu ehliyet ve belgeye uygun başka işlerde işveren veya işveren vekilince işçi daim veya geçici olarak görevlendirilebilir. İl içi veya il hudutları dışında yapılacak görev ve görev yeri değişikliklerine ilişkin hususlar genel düzenleyici işlemlerle tanzim edilir. İşçi genel düzenleyici işlemleri ve bu işlemlerin uygulanmasına ilişkin Birel işlemleri kabul ve taahhüt eder. Madde 4. Çalışma süresi ve fazla çalışma. Çalışma süresi haftada 45 saattir. İşveren veya işveren vekili bu süreyi iş yerinin ve işin gereklerine göre 5 gün veya 6 gün üzerinde düzenleyebilir. Haftanın çalışılan günlerinde birinde kısmen çalışma uygulaması olan iş yerlerinde ise bu kısmi süreli haftalık çalışma süresinden düşüldükten sonra kalan tüm çalışılan gün sayısına bölünerek günlük çalışma süreleri belirlenir. Sağlık kurulları bakımından daha az çalışması gereken işçiler hakkında çalışmaların başlama ve bitiş saatleriyle dinlenme saatleri işveren veya işveren vekilince iş yerlerinde uygun araçlarla işçilere duyurulur. İşçilere 4857 sayılı İş Kanunu'nun 68. maddesinde esaslarına göre ara dinlenmesi verilir. Ara dinlenme süreleri iş süresinden sayılmaz. İşlerin yürütülümü bakımından gerek görüldüğü takdirde haftalık çalışma süresi iş yerinde haftanın çalışılan günlerinde günde 11 saat aşmamak koşulu ile farklı şekillerde de dağıtılabilir. Yoğunlaştırılmış iş haftalarından sonraki haftalarda işlerin daha az sürelerle çalıştırılması suretiyle bulunacak ortalama haftalık çalışma süresi haftalık 45 saati geçmeyecek şekilde denkleştirilebilir ve bu uygulama en fazla 4 aylık bir süre içinde tamamlanır. Denkleştirme dönemi içinde günlük ve haftalık çalışma süreleri denkleştirme döneminin başlama ve bitiş tarihleri işveren veya işveren vekilince belirlenerek işçilere duyurulur. İşveren veya işveren vekilince gerek görülmesi halinde ilgili mevzuatta belirlenen usul ve esaslar dahilinde vardiya çalışma yaptırılabilir. Haftalık 45 saatin üzerinde yapılan çalışmalar fazla çalışmadır. Fazla çalışma ücreti normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının %100 yükseltilmesi suretiyle ödenir. Fazla çalışmanın hesabında yarım saatten az olan süreler yarım saat, yarım saat aşan süreler ise 1 saat sayılır. Denkleştirme esasının uygulandığı dönemlerde ise denkleştirme döneminde yapılan haftalık çalışma sürelerinin ortalaması alınarak bulunan denkleştirme dönemine ait haftalık ortalama çalışma süresinin 45 saati aşması halinde fazla çalışma oluşur. İşçilere kanuni süreleri aşmamak kaydıyla fazla çalışma yaptırılabilir. İşveren veya işveren vekilinin yazılı emri olmadıkça hiçbir işçi fazla saatlerde çalışmaya zorlanamaz. İşçinin işinde çalışmaksızın fakat işe hazır durumda bekleyerek geçirdiği zamanlar ise iş sürelerinden sayılır. Fazla çalışma yapan işçi yazılı olarak isterse bu çalışmalar karşılığı zamlı ücret yerine fazla çalıştığı her saat karşılığında 2 saat serbest zaman olarak kullanabilir. İşçi işveren ve işveren vekili tarafından tespit edilen günlük ve haftalık mesai çalışma saatleriyle ilgili düzenlemelere uymak zorundadır. Madde 5 Ücret. İşçinin ücreti brüt. Bu arkadaşlar 160 TL'ye çıkacak. En düşük işçi brüt YM'si 160 TL.
gün olarak hesap edilmiştir. Ücretin tahakkuk ve ödenmesiyle ücret hesap pusulası konusunda ilgili mevzuat hükümlerine göre işlem yapılır. Aksi kararlaştırılmadıkça işçinin ücreti bir aylık çalışma döneminin sonunda çalışılan toplam gün üzerinden her takvim ayının 14'ünde adına açılmış banka hesabına yatırılır. Madde 6 Özel şartlar. İşçi birikimine uygun olarak işveren veya işveren vekilinin vereceği bütün işleri ve görevleri yapmayı kabul ve taahhüt eder. İşçi iş yerinde çalışma mevzuatı ve işveren veya işveren vekili tarafından belirlenmiş bulunan çalışma şartlarına, iş disiplinine, iş sağlığı ve iş güvenliği kurallarına, işveren tarafından çıkarılmış ve çıkarılacak olan yönetmelik ve yönerge ve usul esaslar, genelge, sirküler, talimat ve benzeri genel düzenleyici işlemler ile birer işlemlere uymayı kabul ve taahhüt eder. Demirbaş, her türlü mefruşat, elektronik teçhizat gibi eşyanın muhafazasından hasar ve ziyan görmesinden sorumludur. Bu malzemeleri iş yeri dışında çıkarmamayı, amacı dışında kullanmamayı, iş sözleşmesini feshinde eksiksiz teslim etmeyi taahhüt eder. İşçi işverene ve iş yerine her türlü iş sırlarını saklamayı, işverene zarar verecek davranışlardan kaçınmayı taahhüt eder. İşçi iş sözleşmesi devam ettiği sürece özelde de olsa başka bir işte çalışmamayı taahhüt eder. İşçi işveren ve işveren vekilinin istemesi halinde hafta tatili ve ulusal bayram ve genel tatil günlerinde de çalışmayı ve işveren veya işveren vekilinin istemesi halinde fazla çalışma yapmayı peşinen kabul eder. İşçi 4857 sayılı kanuna ve toplu iş sözleşmesi hükümlerine göre hak kazanacağı yıllık ücret iznini işveren veya işveren vekilinin iş şartlarına göre belirleyeceği zamanda kullanmayı kabul eder. İşçi iş yerine alkollü içki ve uyuşturucu madde kullanmış olarak gelmemeyi ve bu maddeleri iş yerine kullanmamayı, çalışması ile ilgili olmayan veya eşya ve maddeler ile taşınması ya da kullanılması yasaklanmış maddeleri iş yerine sokmamayı taahhüt eder. İşçi işveren veya işveren vekilinin istemesi halinde işçi veya iş görevin gerektirdiği eğitimlere katılmak zorundadır. İşçi işveren veya işveren vekilinin istemesi halinde alınan işçi kıyafetlerini yerinde giymeyi peşinen kabul eder. İşçi ikamet adresinde değişiklik olursa bunu yazılı olarak bir hafta içinde işverene bildirmeyi kabul eder. İşçi vardiyalı sistem uhdesinde güvenlik veya iklimlendirme, kalorifer ve benzeri hizmetlerinde bir görevi yerine getiriyor ise ara dinlenmelerinde görev yerini terk etmemeyi taahhüt eder. İşbu sözleşmelerde yer almayan hususlarda 4857 sayılı kanun hükümleri ikinci mevzuat, bakanlık genel düzenleyici işlemleri ve diğer ilgili mevzuat ve işveren ve taraf iş sendikası taraf arasında akdedilen işletme toplu iş sözleşmesi hükümlerine uygulanır. İşbu toplu iş sözleşmesi taraflarca okunmuş, anlaşılmış ve biri işveren vekilinde, diğeri işçide kalmak kaydıyla iki nüsha olarak 19 Ekim 2021 tarihinde imza edilmiştir diye arkadaşlar bunu imzalayacaksınız.
Bireysel iş sözleşmesi metni bu arkadaşlar. Belki kurumlarınız buna değişiklik yapabilir. Buna bir şey diyemeyiz ama arkadaşlar bireysel iş sözleşmesi metni budur. Tekrardan hayırlısı olsun arkadaşlar. 10 nolu iş kolunda geri dönük farklar da dava süreci bittiğinde alacaksınız. Şu an geri dönük bir fark alımı olayı yok. Sadece zamlı maaş, kamu çerçeve protokolündeki zamlı maaş alacaksınız. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bakın hemen sol tarafta ve sağ tarafta iki tane video var. Sol taraftaki video zamlı 14 Kasım maaşlarıdır. Eğer zamlı maaşlarınızı merak ediyorsanız sol taraftaki videoyu şu an tıklayın, izleyin arkadaşlar. Sol taraftaki video sizler için 10 nolu iş kolundaki işçi arkadaşlar için ayarladık. Sol taraftaki videoya tıklayın. Tekrar söylüyorum, zamlı maaşlarınızı izleyin. Tablo tablo ekledik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, tekrardan hayırlı olsun.